Sizlerle birlikte League of Master oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün beyler sizlerle birlikte, evet, bu sefer PvP atacağız. Başka birileriyle. Evet. Bakalım. Evet. Oyuna giriyorlar. Evet, başlıyoruz. Şunları yok o zaman ben şunu seçeyim. O adama bak be. Tamam, ben de bunu alayım. <clears throat> Oyun çok güzel. Tavsiye ederim herkese arkadaşlar. Bakalım bu el nasıl olacak. Mix lane. Evet. Şöylece başlayalım.
Minions have been created.
Evet, başlıyoruz. Bakalım hayırlısı. Evet, level yükseltelim. Ya yanlış yere girdim. Oo, adam daldı daldı. Of, şuna bak, şuna şuna. Dal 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 dal. Hadi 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 hadi. Hadi vur bir tane. İşte bu. Evet. Dal ona da. Hı. Oo, yine öldürdüm. Çok iyi, çok iyi. Evet. Sonra attack speed alacağız. Evet, gelmişler yine. Abi ben hala 2 levelim ya. İyi, hele şükür. 3 olduk. Of, öldüm. Bak kötü oldu işte ya. Diğer takımın da leveli düşük de. Yani.
Evet, bizim takım güzel yeniyor. Şurada bari. Şunları ya içine niye giriyorsun? O gelen var. Evet, şurayı da alalım be. Level atlayayım da. 1400 yapmam lazım. Hadi alalım, hadi hadi. Heh, aldık. Aldık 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 aldık. Hadi dal dal dal. Evet, çok iyi. Şöyle şöyle şöyle, hadi hadi. Ah, alamadım ya. Bana dalıyor ama. Cık, gittik. Evet. Silahı da alalım. Evet, bayağı bir şey aldık şimdilik ya.
Benim adam çok cool gidiyor ya. Arkadaşlar oyunun boyutu da yani yüksek değil, 44 MB bir şey. Ben de şaşırdım yani böyle iyi bir oyunun. Oh, aldım. Oh, işte bu ya. Dal dal, hemen buraya dal şöyle alak. Hadi hadi. Ve bitti. Budur. Arkadaşlar yine bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın.